Sevgili seyirciler, e, buyur Abdülkerim abicim. Görüşmek üzere. E, Abdülkerim abiye.
Ertem'im adamdır. YouTube'da Ertem'i seyretmeyen taş olur.
<laughs> E, bugün bir teaser yaptık. E, girdik. E, benim oyunun içindeyiz diye bir programım var. Her gün saat on yedi otuzda yayına giriyor. Onun bir tanıtımı var. Onu bir izleyelim. Lütfen Ertem Şener YouTube'a da abone olun.
Ertem içinde.
Oyunun içindeyiz. Bir izleyelim bakalım. Gökmen Koç Okan Buruk soyunma odasına girdiğinde Okan Buruk aynen şunu yapar bak. Sen Samsunspor'a gol atamazsan Galatasaray hakkında konuşamazsın. Abi kim kimi ittiriyor? İttiren ittirene ya ne oluyoruz? Ben bir puan kazanacağıma aslanlar gibi üç puan kaybederim ya. Derim ki denedim olmadı. Bak kötüye gidiyor iş. Söyleyeyim size. Kredinizi tüketiyorsunuz. Haberiniz olsun. Sonunuz gidenler gibi olacak. Beşiktaş'ın futbolcuları yok. Fenerbahçe'nin teknik direktörü yok. Galatasaray'da teknik direktör de var, futbolcu da var. Bazı şeyleri kabullenmeniz lazım. Kabullenmemiz lazım. Galatasaray her sene böyle. Hagi'den sonra bunu yapan hiç kimseyi görmedim ben. Ee, yayının devamı.